Madenler dendiği zaman arkadaşlar Doğu Anadolu'da özellikle Türkiye'nin en zengin bölümü, maden rezervi bakımından Türkiye'nin en zengin bölümü olan Yukarı Fırat bölümü, özellikle Elazığ ili çevresinde madenler yaygın olarak bulunur. Türkiye'nin en zengin bölümü olan Yukarı Fırat bölümü de Doğu Anadolu bölgesinde yer alır. Peki hangi madenler var, onlara bakalım. Hepsi Yukarı Fırat'ta değil tabii. Ama en zengin bölümü Yukarı Fırat. Şimdi demir bakımından arkadaşlar demir Divriği. Bakın Divriği Sivas'ın ilçesidir ama bölge olarak Doğu Anadolu'da yer alır. Divriği, Hekimhan ve Hasan Çelebi demir çıkarılan, demir rezervi bulunan yerlerdir. Bunun dışında arkadaşlar ikinci bir madeni bakırın bulunduğu Elazığ Maden ilçesi ve Ergani'de bakır yatakları bulunur. Krom yine Elazığ'ın Guleman'da krom vardır. Yine Yukarı Fırat bölümünde Elazığ Keban'da kurşun, çinko madenleri bulunur. Bunun dışında arkadaşlar Erzurum'da süs eşya yapımında kullanılan Erzurum'da oltu taşı önemli bir madendir. Bakın demir, Divriği, Hekimhan, Hasan Çelebi, bakır, Maden, Ergani, krom Guleman'da, Keban, kurşun, çinko Keban'da, Erzurum'da oltu taşı bölgenin en önemli madenleridir diyoruz arkadaşlar. Bu madenleri kesinlikle unutmamanız lazım. Demir, bakır, krom, kurşun, çinko ve oltu taşı bölgede çıkarılan en önemli madenlerdir diyoruz. Özellikle soru olarak arkadaşlar şunlar fazlasıyla gelebilir. Demir Türkiye her bölgede olduğu için önemli. Bakır ve krom fazlasıyla sorulabilir. Hani Oltu Erzurum'un ilçesi olduğu için belki bunu hatırlamanız daha kolay olur ama şunları kesinlikle unutmamanız lazım diyoruz. Şimdi bunları madenlerini yazmış olduk. Hemen arkasından arkadaşlar buna bağlı olarak maden veya tarım ürünlerine, hayvancılığa bağlı olarak gelişmiş sanayi kollarını yazacağız. Sanayi kollarını yazmadan önce tabii ki öncelikle şunu bileceğiz. Sanayinin en gelişmemiş olduğu bölgedir. Bir kere bunu öncelikle bileceksiniz. Doğu Anadolu bölgesi sanayinin en az geliştiği ya da gelişmemiş olduğu bölgedir diyoruz.
Geliştiği bölgedir diyoruz. Özellikle arkadaşlar iki il var burada sanayinin geliştiği. Elazığ ve Malatya illeri sanayinin geliştiği illerdir. İki il, ama diğer bölümlerde Hakkari bölümünde, Kars Ardahan yöresinde veya Ağrı çevresinde, Muş çevresinde, buralarda sanayi, Tunceli çevresinde sanayi genel olarak gelişmemiştir. Yani Doğu Anadolu bölgesinde genel olarak gelişmemiştir. Ama iki ilde Elazığ ve Malatya çevresinde biraz gelişmiş diğer yerlere göre diyoruz. Örneğin bakır işletmesi, bakın bölgedeki madene bağlı olarak bakır işletmesi Elazığ'da var. Yine Elazığ'da ferrokrom. Türkiye'de iki tane vardır arkadaşlar ferrokrom tesisi. Bunların birisi Akdeniz'de Antalya'da, bir diğeri ise Doğu Anadolu'da Elazığ'da vardır ferrokrom tesisi diyoruz. Bunun dışında arkadaşlar bakır ve ferrokrom dışında tütün yani sigara fabrikası bulunan iki ilimiz var. Bunlar ise Malatya ve Bitlis illeri. Tütün üretimine bağlı olarak bu illerde de sigara sanayi gelişmiştir diyoruz. Bunun dışında arkadaşlar Erzurum Kars yöresinde büyükbaş hayvancılığa bağlı olarak et ve süt kombineleri, büyükbaş hayvancılığa bağlı olarak et ve süt kombineleri gelişmiştir. Bunun dışında şeker pancarı üretimine bağlı olarak şeker fabrikaları bu bölgede yine var. Nerelerde var? Malatya'da, Erzincan'da, Van, Muş ve Elazığ'da şeker fabrikaları yaygın olarak bulunmaktadır diyoruz. Şöyle bir daha bakalım. Bakır işletmesi, ferrokrom tesisi, tütün yani sigara fabrikası, Erzurum Kars çevresinde et süt kombineleri, Malatya, Erzincan, Van, Muş ve Elazığ çevresinde şeker fabrikaları yaygın olarak bulunur diyoruz arkadaşlar. Bunlar da genel olarak Doğu Anadolu bölgesinde gelişen sanayi kollarıdır diyoruz.